Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Kütüphanemizin açılış serüvenine geçmeden önce dünyada kitap okuma oranlarıyla ilgili bazı istatistikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Dünyada kitap öncelikli bir ihtiyaçtır. Türkiye'de ise ihtiyaç maddeleri sırasında kitap iki yüz otuz beşinci sırada yer almakta. sekiz milyon nüfuslu Azerbaycan'da kitaplar ortalama yüz bin tirajdan basılırken Türkiye'de bu ortalama iki bin ile dört bin dolayındadır. Çünkü Türkiye'de okuma alışkanlığına sahip kişilerin oranı sayısı yetmiş bin civarındadır. Ayrıca Türkiye'de dergi okuma oranı yüzde dört, gazete okuma oranı yüzde yirmi iki, radyo dinleme oranı yüzde yirmi dört, televizyon izleme oranı ise yüzde doksan beştir. Türkiye'deki kişilerin günlük televizyon izleme oranları beş saattir. Kitap okuma oranları ise nüfusa göre yılda altı saattir. Değerli bir bilginin güzel özdeyişiyle dünyayı yöneten kalem, mürekkep ve kağıttır vurgusu yapılmaktadır. Rekabet içerisindeki dünyada söz sahibi olmak için kitaplar yol göstericimiz olacaktır. Bu bilinçle başlattığımız faaliyetin serüveni hakkında sizi bilgilendireceğim. Biz kütüphanemizi ilk açma fikrini değerli okul müdürümüz Semih Bey Aralık ayında bize bildirdi. İşte kütüphane açalım. Daha doğrusu kütüphane yani kütüphane açma gibi bir şeyimiz de yoktu, niyetimiz de yoktu. Sadece sınıflara kitap temini için bir hazırlık yapacaktık. Ardından bu fikir gelişti. Gerekli kuruluşlar, kurumlarla irtibata geçtik. Ardından Türkiye'nin her tarafından onlarca, binlerce kitap gelmeye başladı. Ayrıca kitapların temini haricinde kütüphanemizin mobilya temininde de Genç Liderler ve Girişimciler Derneği'nin özellikle Elazığ Şubesi'nin büyük katkıları oldu. Bu katkılar için onlara teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca şimdi e, Zera Hanım kütüphanemizin mimarı diye beni sundu. Bu mimari, yani bu güzel eseri sadece ben değil, tüm öğretmen arkadaşlarımızın faaliyetleriyle meydana getirdik. Arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Sadece öğretmen arkadaşlarımıza değil, okul personeli olsun, öğrencilerimiz olsun. Herkese kocaman yürek dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hepinize teşekkür etmek istiyorum.
İsterim ki bu dünyada hiç kimse cahil olmasın. Okusun ilmin kitabın, cahilden akıl almasın. Kendi kendin yetenlere, ilim tahsil edenlere, ilme doğru gidenlere cehalet mani olmasın. İlme edenler nurlaşıyor, ilm etmeyenler körleşiyor. İlimle dünya birleşiyor, söyle ki neden olmasın? Can yakmadan atom gücü birleşsin bütün bilimci. Dilerim olsun sahici, dünyada silah kalmasın. İnsan haklar hak olsun, hakkı bilenler çok olsun. Bütün silahlar yok olsun, cehalet cana kaymasın. Bir garibim bunun derdim, bu dünyayı ben de gördüm. İsterim ki benim yurdum dünyada geri kalmasın. İsterim ki benim yurdum dünyada geri kalmasın.
Değerli Türkiye Başkanım, sayın müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, e, sevgili öğrenciler, yönetim kurulum, e, gelen misafir tüm konuklar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu güzel açılışta, e, bu güzel topluluğun önünde konuşmak, e, bu mutlu anı yaşamak, bu onuru bugün burada sizlerle birlikte paylaşmaktan dolayı çok mutluyum, çok huzurluyum.
Bir emekle bir dokunmak adına başladı bu olay. Bu olayın her aşamasında bize ulaşan Mefail Hocam, Recai Hocam, okul müdürüm, onlara ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Ee, biz bir şeyler yaptık ama yaptığımız şeyi gelip burada görünce ne kadar faydalı bir şey olduğunu gördük. Mutluyuz, huzurluyuz, çok güçlüyüz. Çünkü böyle bir gençliği görüyoruz. Bu gençliği gördükten sonra biz her şeyi yaparız. Derneğimizin de adı Genç Liderler ve Girişimciler Derneği. Bu mutlu günü bugün burada yaşamaktan dolayı onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Zarar vermiyoruz. Peki. Evet, J C I tüm dünyada yüz on beş ülkede iki yüz bin üyesiyle faaliyet gösteren bir organizasyon. Birleşmiş Milletler'le çok yakından çalışan bir organizasyon. Birleşmiş Milletler'in e, gençlik ayağı diyebilirsiniz. Biz bilmem e, duymuş olabilirsiniz. Bin yıl kalkınma hedefleri diye bir e, kavram koydu Birleşmiş Milletler iki bin yılının başında. E, bu, bunun bir parçası da aslında eğitimin yaygınlaştırılması, Türkiye'de ilgilendiren okuryazarlık oranının arttırılmasıydı. E, bu vesileyle bu kütüphanenin açılması zannediyorum ki e, değerli arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımızı biraz daha kitapla buluşturacak. Bizim için önemli olan kavram aslına bakarsanız sürdürüle-, sürdürülebilirlik. Bugün bu kütüphaneyi açıyor olmamız arkamızı dönüp gideceğimiz anlamına gelmiyor. E, biz elimizden gelen desteği Türkiye'de otuz şubemizde göstermeye devam edeceğiz. Umuyorum ki burada hem bu kitaplarla değerli, değerlendirecek olan arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz Türkiye'de önümüzdeki yirmi otuz senede çok önemli yerlerde görev alacaklar ve hem öğretmenlerinin hem buraya katılan bütün insanların destekleriyle bir noktaya geldiklerini unutmazlar. Ve umut ediyorum ki hakikaten kendileri de çevresindeki diğer arkadaşlarına kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için ellerinden geleni, ellerinden gelen çabayı gösterirler. Bu vesileyle tekrar aranızda olduğum için çok mutluyum. Hepimize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.